Miyav.
<laughs> Poz da hiç hoş değil yalnız. <laughs> Banu Alkan gibi yatmış ya.
Rrr. Rrr.
Hiç umurunda değil ama.
Yok oldu. Ağa geliyor. Gel pisi pisi pisi.
Oo.
O gözüne baksana.
Oo, bu çok güzel.
Gel gel.
Diğerleri de kameraya çıkan. Wow. Kedi dünyası. Dur.
Kedileri doğal ortamından ayırdılar.
Yakın çekim alabilir miyiz? Bunlar kavga edecek bak şu ikisi.
Evet.
Kavga ederlerse
Etmiyor. Görüyor musun? Kedinin taşakları görüyor musun?
<laughs> top gibi aynı. Çerezan'ın cipsi var ya, top.
Bak, bir koyduğumu dört tane de oturuyor.
Hı.
Beş tane yavrulattırıyor değil mi? Ya da beşi birden koyuyor. Gel.
Diğeri yok herhalde. Aa, burada. Ay, gözlerim.